Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine sizlere güzel bir kahve falı açılımıyla geldim dostlarım. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Kişiye özel danışmanlık için. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Abone olan, beğenen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız dostlarım. Ee, sizler için yine güzel şöyle yoğun olsun diye büyük bir fincanla geldim. Hadi bakalım kolektifin niyetine ne görürsem fincanımda da anlamlandırmaya çalışacağım. Hadi bakalım şöyle neyse haliniz çıksın kahve falınız. Şöyle bakalım bir. Özellikle neler varmış en çok belirgin olan düşünceleriniz biraz dağınık arkadaşlar şu aralar. Yani fazla böyle bir şey değil de birçok şeyi bir anda düşünüyormuş gibi çıkmışsınız. Şurada bir meşale var arkadaşlarım. Böyle e, sanki bir asa gibi, meşale gibi çıkmış. Yolunuz aydınlanmaya başlıyor arkadaşlar. Böyle sanki böyle çok dua etmişsiniz. Elinizi açmışsınız. Yani bir şeyi böyle yalvarırcasına dilemişsiniz arkadaşlar. Yani önünüzde bu meşale ışık tutacak ve hani e, sizin de sanki böyle bir şeyleri daha net görmenizi e, sağlayacak gibi görüyorum arkadaşlar. İki tane peş peşe haberiniz gözüküyor. Telefon konuşması yapacaksınız arkadaşlar. Bir yerde T, F e, ve Ş gibi bir harf var arkadaşlarım. İsminde ya da soyadında. Bu görüşeceğiniz ya da haber alacağınız bir kişi e, diyebilirim. Şöyle bir e, kıskaçlı arkadaşlar bir akrep şekli çıkmış ama yani biri sanki böyle sizi e, takip ediyor. Sanki üstünde de bir örtü gibi bir şey gözüküyor ama böyle önünde yani bir gizli bir olayınız. E, belki saklanan bir şeyi duyabilirsiniz arkadaşlar. Böyle üstünü örtmeye çalıştığınız ya da kapattığınız bir şeyler var. Yani üstü böyle e, kapalı ama ya da öğreneceğiniz bir durum olabilir arkadaşlar. Şu ara çünkü böyle çok fazla her şeyi e, üst üste böyle düşünüyorsunuz. Yani beyniniz fazlasıyla e, dolu gibi hissediyorum. Böyle birisini de sanki sürekli e, sırtınızda taşıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok yorgun da görüyorum. Sürekli böyle her şeyini kaldırıyorsunuz ya da e, ne yapsa böyle affettiğiniz biri de olabilir. Çünkü böyle sürekli eliniz o insanı böyle kaldırmış gibi gözüküyor arkadaşlarım. Yani hep e, pohpohlar gibisiniz, pışpışlar gibisiniz. Yani aman kırılmasın ya da işte üzülmesin.
Dediğiniz biri var. Biraz e, sanki bu durum sizin artık canınızı sıkmaya başlayacak gibi arkadaşlar. Burada bir elbise giymiş bir bayan var arkadaşlar. Böyle çok keyif alacağı bir görüşme olacak. Yani sanki böyle büyük bir E harfi çıkmış. Ya gelecek kişiyle bağlantılı ya da isminizde varsa arkadaşlar. Böyle resmen iki kişi yan yana gelmiş. Çok güzel bir görüşme var. Ee, ve hani sanki bu görüşmeyi uzun zamandır istiyorsunuz. Yani içinizde böyle sürekli bir tasarladığınız e, bir durum olabilir arkadaşlar. Böyle ikizlerseniz, koçsanız, oğlaksanız daha böyle e, durumlara meyilli olacaksınız. Ya da gelecek kişi bu burçlardan olabilir arkadaşlar. Görüşme e, sağlıyorsunuz. Bir tane böyle üzüldüğünüz bir derdiniz var arkadaşlar. Çok böyle çabalamışsınız ama sanki istediğiniz gibi ya gelişmedi. Belki bir sınav sonucu olabilir ya da bir hazırlık yaptınız. Hani çok istediğiniz o başarıyı elde edemediğiniz bir durum var. Ama bu yine şunu da söyleyebilirim. Hani sizin gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Yani bir yerden sanki tekrar e, bir ışık ya da bir şey yakalayacaksınız. Yani çok ferah da görünüyor. Aslında siz büyütüyorsunuz. Yani çok gereksiz şeyler olabilir. Yani düşüncelerinizde belki hani önünüzü görmek istiyorsunuz ama bundan ötürü de hani bir takım böyle e, düşünceleriniz sıkıntı yaratıyor gibi hissediyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımda. Ama zaferiniz e, gözüküyor. Bayrağınız da yukarıda çıkmış arkadaşlarım. Yani aslında dileğiniz de olacak gibi hissediyorum. Ö ya da Ü harfi de çıkmış arkadaşlar. Böyle biri size doğru yönelecek. İlerleme var sanki, böyle yönelişini e, çok hissettim. Yani size bayağı bir böyle sanki aklınızı karıştırarak ya da enerjinizi böyle e, sanki yukarı doğru çekecek bir görüşme olacak arkadaşlar. Bu insan aslında çok böyle düşünceli ve boş da değil arkadaşlar size karşı. Yani aşk hayatınızla alakalı büyük bir kıpırdanma da e, söz konusu olacak. O kişiyle de bağlarınız çok kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Böyle peş peşe. Yani maksimum böyle üç hafta içerisinde e, mutluluğunuz olacak gibi hissedebiliyorum. Bakalım şöyle. Aşağılarda biraz pürüzler var. Biraz böyle arkadaşlar deriyle ilgili böyle e, vücudunuz alerjik bir şeyler, reaksiyonlar verebilir. Deri rahatsızlığı yaşayabilirsiniz. Çok da e, kendinize dikkat edin yediğiniz içtiğiniz şeyler arkadaşlar. Biraz böyle arkadaşlıklarınız da sanki sorun var arkadaşlar. Yani görüştüğünüz insanlarla e, daha böyle sanki sorgulamalarınız olacak ama Yani bir kenara çekilmişsiniz, böyle insanları ya da görüştüğünüz kişilerle alakalı daha bir eleme yapacaksınız ya da sorgulayacaksınız. Başak Burcuysanız özellikle böyle boğa, Başak Burcuysanız arkadaşlar daha bir tedbirli olabilirsiniz. Sır verdiğiniz kişilere de e, dikkat edin. Özellikle burada arkadaşlar Ç ya da C harfi çıkmış. Yani böyle e, dedikodu yapan ya da e, olumsuz bir enerji hissettiğiniz biri olabilir. Şöyle bakalım bir. Biraz para konularında daha böyle çok emek vererek ya da uğraşarak sanki bir şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani ucu ucuna bir şeyleri denk getiriyorsunuz ama bu aralar e, sizi zorlayan ya da böyle e, gözünüzü korkutan bir takım ödemeler ya da e, işle ilgili arkadaşlar küçük küçük böyle pürüzleriniz var. Ama maddi konularda e, sanki böyle bir yokuşun ucundasınız. Yani öyle bir çıkacaksınız ki bakın şöyle, yani o yokuşu böyle yukarı doğru e, çıktığınızı da görüyorum. Yani üzülmüşsünüz bakın böyle dert olmuş ya da hani bir şey böyle yetemediğinizi, para konusunda maddi yönde böyle yetemediğini düşündüğünüz e, bir olay ya da durum yaşanmış. E, bu durumda sizi biraz üzmüş arkadaşlar ya da beklediğiniz hani para akışının tam istediğiniz tarihte gelişmemiş e, olabilir. Ama o yokuşu böyle çıkacaksınız. Yani kendi çabalarınızla, mücadelenizle arkadaşlarım e, her şeyi yapacaksınız. Güçlüsünüz de. Evinizin içinde yarım ay var. Yarım ay e, böyle yarım kalmış işlerinizin tamamlanması arkadaşlar ya da bir okuldur, eğitimdir. Bir şeyinizi böyle aksamaya bıraktıysanız tekrar bir tamamlanma süreci olacak. Evden birinin arkadaşlar böyle e, sanki yolunu tekrardan açacak bir hamlesi söz konusu olacak. Aslan burcu, yay burcu olabilir arkadaşlar. Burada çok güçlü çıkmış enerjisi. Hadi bakalım dilek dileyin şöyle. İçinizden ne geçiyorsa arkadaşlar. Bakalım kim izliyorsa onun niyetine. Bakın çok güzel aktı. Yani mutluluğunuz olacak, dileğiniz olacak arkadaşlarım. İçinizde de bir gözyaşı var. Böyle hafiften akıntı gibi gitti arkadaşlar. Ben onu biraz hayıra yoruyorum. Yani böyle temiz bir gözyaşı olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Beş gün içerisinde seviniyorsunuz. Bir sevinç yaşayacaksınız. Burada size doğru yönelmiş bir kişiden arkadaşlarım beklentiniz ya da haberiniz gelecek. Beşli bir tarih var arkadaşlar. Yani beş gün, ayın on beşi de olabilir. Hatta böyle üstü kapandı diye düşünüyorsunuz. Ama tekrar böyle e, Beklediğiniz bu haberin akışı olacak. Uzun boylu, böyle biraz esmer, esmer görüntülü birisi gelecek arkadaşlar. Hanenize bakın. O gelecek böyle, zaten onunla birlikte de çok böyle sevineceksiniz. Yani size sürpriz yapacak biri olur. Ya da bir görüşmeniz olacak arkadaşlar. Bu bir erkek. Yani biraz böyle ten olarak koyu gözüküyor. Şurada bir kediniz var bakın. Böyle hanenin üstüne doğru oturmuş arkadaşlar. Böyle e, bu kedi böyle kafası böyle aşağı doğru yatmış gibi. Ama sanki böyle sizin hani her şeyinizi bilen, takip eden ya da e, sanki böyle öğrenmeye çalışan birisi var arkadaşlar. Ve şu an hani böyle gerçekten hani o taraf çok aydınlık gözüküyor. Yani bir şeyleri böyle merak etse de ya da suçlama, iftira, e, olumsuz bir şeyler e, olmasını dilese de arkadaşlarım sizin hiçbir şeyinizi ya bulamayacak ya da öğrenemeyecek. Yani üstü kapalı çıkmış. Yani böyle bir e, kesişmede görünüyor. Hadi bakalım inşallah istediğiniz her şey gerçekleşsin. Bu ara böyle kısa kısa peş peşe yol yapacaksınız arkadaşlar. Bir işinizin e, hallolması da gözüktü. Sanki gideceksiniz bir değil birkaç kere böyle gidip gelme gidip gelme şeklinde işiniz olacak arkadaşlarım. Burada e, şöyle bakıyorum. Evde biraz e, sıkıldığınız ya da böyle bunaldığınız bir dönem gözüküyor arkadaşlar. Yani böyle girdiğiniz zaman çok daralırsınız. Hanenizde sanki böyle durmak istemeyebilirsiniz. Bu ara böyle çok fazla bunalım e, ya da girdiğiniz zaman bir takım böyle endişe hali hissedebilirsiniz. Arkadaşlar biraz kasvetli görünüyor çünkü haneniz. Hadi bakalım dilek tutun. İçinizden bir ile on arasında bir sayı geçirin. Ben şöyle her zamanki gibi bastırıyorum arkadaşlarım. Bakın şöyle ne çıktığını söyleyeceğim size. Bir el öpen birisi çıkmış arkadaşlar. Böyle sanki genç e, bir erkek var. Böyle orta yaşlı birinin elini sanki böyle öpüyor. Yani e, sanki bir isteme de olabilir ya da bir özür af da olabilir arkadaşlar. Burada el öpen birisi var. E, ve salyangoz gibi gördüm arkadaşlar. Böyle çok güzel çıkmış bu salyangoz. Yani sizin aslında aşk hayatınız için de çok olumlu. Yani böyle emeklerinizin ya da e, verdiğiniz değerin karşılığını göreceğiniz bir e, durum yaşanabilir arkadaşlar. İçiniz böyle kıpır kıpır olacak. Sanki heyecana kapılacaksınız. Benim gördüğüm. Burada dokuz çıktı arkadaşlar. Diğer tarafta da beş gördüm. beş tutan arkadaşlarım parada, dokuzu tutan arkadaşlarım da aşk hayatında daha hızlı gidecek bir dönem yakalayacak bu ay içerisinde arkadaşlar. Hadi neyse haliniz çıksın kahve falınız. Beğenen elleriniz dert görmesin. Beni unutmayın. Allah'a emanet olun dostlarım. Hoşça kalın.